Bütün kıssalar önemli fakat İbrahim Peygamber'in kıssası hayatımızda daha çok konuşulur. Sebebi nedir? Herhalde İbrahim'in şehrinde olduğumuzdan dolayıdır. Bakın ben unuttum başta Hazreti İbrahim'in, Hazreti Eyüp'ün şehrindeyiz ve bu iki güzel örneği yani Allah'a şükür unutmadan anlattım. Gerçekten eğer bütün dünya İbrahim'i bir örnek alacaksa, Eyüp'ü bir örnek alacaksa Urfalılar iki örnek almalı. Çünkü ona iki kat vefa borcumuz var. Hazreti İbrahim gerçekten tevhidin babasıdır. Tevhidin yani Hazreti Peygamberimize soruyorlar, diyorlar ki en üstün peygamber kim? Diyor ki İbrahim'dir. Niye? Çünkü tevhid mücadelesini fazlasıyla yerine bütün peygamberler yaptı ama Hazreti İbrahim ateşe atıldı, oğlunu kesmekle sınandı vesaire ve peygamberlerin atası olarak bilinir Hazreti İbrahim. Onun için Hazreti İbrahim'in hayat hikayesini ben iki örnekle anlattım ama gerçekten yani burada uzun uzun anlatmamız gereken bir kıssadır. Hazreti İbrahim'in verdiği mücadelenin büyüklüğü hayatımızdaki büyüklüğünü de gösteriyor diyeyim.